Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşılaştınız. Bugün kendi kendine şişen balon deneyi yapıyoruz. İşte bunlar malzemelerimiz. Şeffaf sirkemiz. <laughs>
Çekiyorum. Başladı.
Boş pet şişemiz. Bir küçük balon. İşte biraz karbonat. Bu da gıda boyamız. Bunu deneyin sonunda göstereceğiz. Önce sirkemizi açıyoruz. Pet şişemizi dolduruyoruz. Yarım doldurmak yeterlidir. Balonumuzu karbonat ile dolduruyoruz. Balonumuzu şişemize taktık. Ve balonumuzu kaldırıyoruz. Hadi bakalım. Aa, hemen şişti. Oo. Oo, bu ne ya? Balon birazdan patlayacak. Elimi bırakıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi reaksiyona girdi balonumuz. Şişti. Vallahi çok beğendim bu deneyi. Vallahi vallahi çok tatlı oldu. Bak gülen surat var. Şimdi renkli köpüren bardak deneyi. Şimdi karbonatımızı bardağa döküyoruz. Şimdi gıda boyamızdan çok az döküyoruz ama. Çok az. Çok değil, az. Bu kadar yeterli. Karbonatla boyayı karıştırıyoruz. Şimdi sirkemizi döküyoruz. Oo, eleyim mi? Aa, çok güzel. <laughs> Karbonat patlaması oldu ya. Bayağı her yer patladı. Kırmızı kırmızı. Nasıl? Hoşunuza gitti mi? Yeni deneylerde görüşürüz. Ben şimdi denize gidiyorum. Abone ve like atmayı sakın unutmayın. Yes!